Evet arkadaşlar, herkese yeniden selamlar. Bir başka Football Manager 2019 videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlerle ekranda da görmüş olduğunuz üzere Football Manager'da Süper Lig, Spor Toto Süper Lig'de yabancı sınırı 6+2 olsaydı ne olurdu diye göz atacağız. Ben sizler için önceden bir simulate yaptım ve 1 Haziran 2019'a geldim ligde 6+2 yabancı kuralıyla. Bu kural doğrultusunda bakalım ligde neler oldu, takımlar oyuncuları nasıl değerlendirdi. Çünkü bildiğiniz üzere 10-12 yabancısı olan kulüpler var. Onların ne şekilde hareket ettiğini görmek adına güzel bir video olacağını düşünüyorum. Videoya geçmeden önce de her zaman olduğu gibi hatırlatalım. Eğer bu video hoşunuza gittiyse beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın dedikten sonra hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, videoya yeniden hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere 1 Haziran 2019'da 6+2 yabancı kuralıyla simulate edilmiş bir lig var karşımızda. Görünen o ki Beşiktaş şampiyon olmuş. Ardından ikinci sırada Fenerbahçe, 3. sırada Başakşehir, 4. sırada Galatasaray, 5. sırada Konyaspor ve 6. sırada Bursaspor yer almış. Burada tahmin ediyorum ki üstteki iki takım Türkiye Kupası finalinde karşılaşmış ve bunlar Avrupa Ligi'ne ya da Şampiyonlar Ligi'ne gitme hakkı aldıklarından dolayı 6. olarak Bursaspor'da Avrupa Ligi'ne gitme şansı yakalamış. Şöyle bir temelli olarak puan durumuna bakacak olursak Beşiktaş 68 puanla ligi lider bitirmiş. Gol oranları çok düşük gördüğünüz üzere. 54 gol atıp 25 gol yemiş sadece Beşiktaş ve artı 29 avarajla ligi lider tamamlamış. 52 gol atan Fenerbahçe var 67 puanla son haftaya kadar sürüklenen bir şampiyonluk mücadelesi oldu diyebiliriz. Başakşehir yine 64 puanla 3. sırada yer almış. Galatasaray, Konyaspor ve Bursaspor üçlüsü de 4, 5, 6. sıralarda yer almış. Baktığımız zaman burada en çok dikkat çeken takım Bursaspor diyebiliriz. Çünkü Bursaspor'un yerli oyuncuları hayli fazla ama belli bir başarıyı yakalayamamış gözüküyor Samet Aybaba yönetiminde Bursaspor. Şöyle küme düşen takımlara bir bakalım. Alanyaspor 33 puanla küme düşmüş. 8 galibiyet, 9 beraberlik, 17 yenilgiyle küme düşmüşler. 33 gol atarken 41 gol yemişler. Eksi 8 avarajları var. Baktığımız zaman aslında aradaki makas 20 puanlık bir makas. UEFA'ya gitmeyle ligde kalma arasında yaklaşık 19 puanlık bir makas var. Bu 19 puanlık makası daraltamayan takımlar küme düşmüş. İkinci olarak Erzurumspor 31 puanla ve Ankaragücü vasatın vasatı bir performansla 4 galibiyet 3 beraberlikle 27 mağlubiyetle küme düşmüşler 15 puanla. Ankaragücü'nün bildiğiniz üzere güncelleme sonrası kadrosunda bir hayli yabancı yığılması vardı. Bunların doğrultusunda Türk oyuncularının yetersizliği sebebiyle Ankaragücü ligi başarısız tamamlamışa benziyor. Burada en çok sürpriz gözüken bizim için Trabzon. Trabzonspor'un 40 puanla olduğunu görüyoruz. 34 maç sonunda 10 galibiyet, 10 beraberlik, 14 yenilgi, 32 gol atarken 39 gol görmüşler. Eksi 7 averajla kendilerini 15. sırada küme düşme korkusuyla yüz yüze bir halde bulmuşlar. Şimdi şampiyondan başlayarak yavaş yavaş takımların kadro durumlarına bakalım. Bütün takımlara bakmaya gerek yok. En başında bunu da söyleyelim. Baktığımız zaman Beşiktaş sezon boyunca nasıl bir 11 ile oynamış onu bir görelim ilk önce. Son maçtaki 11'ine bakalım. Son maçtaki 11'i tabii çok doğruyu yansıtmıyor. Bu arada Tolga Zengin'in 3.90'lık <laughs> bir performansı söz konusu. Sezon boyunca hayatımda gördüğüm en düşük puan ortalaması diyebilirim. Şöyle bir genel bakış diyelim Beşiktaş'a. Kadroya gelelim. Kadroya baktığımızda sezon boyuncaki istatistiklere şöyle durum bilgisinden gelelim. Sezonu en iyi bitiren oyuncu Ricardo Quaresma olmuş 7.52'lik pozisyon performansıyla. Kyle Larin 7.30, Ljajic 7.25 gibi bir rakam. Vida 7.17, Karius 7.11 şeklinde olmuş. En çok maç oynayan isim Shinji Kagawa olmuş. Shinji Kagawa 17 gol 7 asistle lige ve diğer kulvarlara damga vurmuş diyebiliriz. Bu arada fikstürüne de bakalım Beşiktaş'ın. Baktığımız zaman Beşiktaş Avrupa Ligi'nde L grubunda mücadele etmiş. L grubunda başarılı olmuş Beşiktaş. Beşiktaş başarılı olmuşa benziyor L grubunda. L grubunu ikinci tamamlamış. Ardından L grubunun ardından birinci eleme turunda baktığımız üzere Beşiktaş Olympiakos'u 3-1'lik skorla elemiş. Ardından ikinci tura geçen Beşiktaş burada rakibi Arsenal'a 6-2'lik skorla elenmiş ve deplasmanda aldıkları 2-2'lik bir beraberlik de söz konusu. İlk maçta evlerinde 4-0 mağlup olmuşlar maalesef. Onun dışında Beşiktaş'ta bakmamız gereken gol yollarındaki başarılı isimler Ricardo Quaresma gerçekten 13 gol 15 asistle 28 gole doğrudan katkı yapmış. Güven Yalçın 12 gol, Burak Yılmaz 9 gol, Ljajic 8 gol 8 asistle ligi bitirmiş. Ardından bakmaya devam edersek Süper Lig'de Fenerbahçe en çok çok özür diliyorum. Şu anda unuttuğum bir şey var, ona da hemen döneyim. Beşiktaş'ın transfer hareketliliğine bakmayı unuttum. Beşiktaş'ın transfer geçmişine baktığımızda bildiğiniz üzere zaten Burak Yılmaz, Dorukhan Toköz, Enzo Rocco, Muayyer Oktay, Güven Yalçın ve Ahmet Oğuz. Ahmet Oğuz transferi ekstradan bilmediğimiz bir transfer. 1 milyon euro verip Ahmet Oğuz'u kadrosuna katmış Beşiktaş. Yeni transferlerinden Enzo Rocco'yu da kiralık olarak Colo Colo takımına yollamış. Jermaine Lens'i Real Sociedad'a kiralık yollamışlar. Nicolas İsmat Mirin'i Angers'e kiralık yollamışlar. İlkay İşleri bedelsiz olarak Eyüpspor'a ve Orkan Çınar 775 bin euroya Göztepe kulübüne gitmiş devre arasında. Ahmet Oğuz'un gelişimine bakalım. 1 milyon euroya aldıkları Ahmet Oğuz 3.1 milyon euroya çıkartmış değerini ve 15 maçta forma giyerek 6.83 ile sezonu bitirmiş. Hızlanalım biraz. Fenerbahçe'ye bakalım. Fenerbahçe'de sezonu ikinci sırada bitirmişler. En çok gol atan isim Benzia olmuş. Benzia 9 gol 2 asiste imza atmış. Mihail Frey Sion'da kiralık geçirmiş sezonu 15 gol 6 asistle oynamış. O bizi ilgilendiren bir durum değil. Zayt 31 maçta forma giymiş. 8 gol 4 asist yapmış. Slimani 8 gol Victor Moses 43 maçta 8 gol 3 asistle oynamış. Asist konusunda Hasan İlkaldırım'ın 7 asistinin olduğunu görüyoruz. Ortalama puanlara bakacağımız zaman Martin Şikirtel 7.29, Tayfur Bingöl, Göztepe'li Tayfur büyük ihtimalle bu 7.21, Muhammed Demir bildiğimiz üzere Sivas'tan tanıyacağımız, Gaziantep'ten, Trabzon'dan, Bursaspor'dan tanıyacağımız Muhammed Demir 7.03 ile sadece 11 maçta sonradan girmiş oyuna, öyle oynamış. Transfer hareketlerine bir bakacak olursak Fenerbahçe'nin bildiğiniz üzere yapılan transferler var. Bunların yanında Muhammed Demir, Mert Yandaş ve Tayfur Bingöl gibi oyuncular alınmış. Mert Yandaş 2.6 milyon euroluk bir bonservis bedeli ödenmiş. Mert Yandaş 2.6 milyon euroyu eder mi? Ama yabancı sınırı gelince işte işler nasıl değişiyor görmemiz lazım. Tayfur Bingöl'e de 2.2 milyon euroluk bir bedelle transfer etmişler Göztepe'den. Baktığımız zaman yabancılarına Mathieu Valbuena PSV Eindhoven'a, Soldado Olimpik Lyon'a, Nabil Dirar PSV Eindhoven'a, Elif Elmas FC Midtjylland'a, Mihai Frey Sion'a, Roman Neustadter Heveren'e, Tolga Ciğerci Başakşehir'e, Muhammed Çakı da Sancaktepe Belediyespor'a kiralanmış, satılmış, özür dilerim. Burada Roman Neustadter Heveren'e 2.4 milyon euroya satılmış. Diğer oyuncular kiralık şeklinde. Onu da atlamadan geçmeyelim dedikten sonra baktığımız zaman Fenerbahçe'de bakacağımız bir şey var mı? Fikstürüne bakalım. Fenerbahçe sezon boyunca neler yapmış? Fenerbahçe sezona Şampiyonlar Ligi elemesinden gelmiş. Şampiyonlar Ligi grubunda F grubunda yer almış ve F grubunu maalesef 6'da 0 yaparak 1 gol atıp 16 gol yiyerek 0 puanla tamamlamış Fenerbahçe maalesef. Ondan sonra Türkiye Kupası'nda da 6. turda elenmiş Fenerbahçe. Fenerbahçe sezonu ikincilik dışında pek bir başarıya sahip olmadan bitirmiş demek doğru olabilir. Başakşehir'e bakalım. Başakşehir takımında Edin Visca her zaman olduğu gibi 32 maçta 10 gol 10 asistlik bir performansa sahip. En çok maç oynayan isim Kaysara, Volkan Babacan ve Epriano olmuş. Onların yanında Klişi de fena değil. Ortalama bazında 7.59'luk ortalamasıyla Edin Visca dediğim gibi çok önde. Gol bazında 14 gol atan Emmanuel Adebayor'u Visca ve Demba Ba takip etmiş. Arda Turan 7 gol 5 asistle sezonu bitirirken Tunay Torun Bursaspor'da kiralıktı. İrfan Can Kahveci 4 gol 3 asistlik bir katkı yapmış. Başakşehir'in fikstürüne baktığımız zaman Başakşehir Avrupa'da ilk maçta Atalanta'ya hemen elenip havluyu atmış, lige fokus olmuş diyebiliriz. Türkiye Kupası'nda final ayağına kadar gelmişler. Galatasaray'a 2-0 mağlup olup Türkiye Kupası'nı rakiplerine kaptırmışlar. Bu sayede de Bursaspor 6. olarak Avrupa Ligi'ne gitme hakkı kazanmış diyebilirim. Baktığımız zaman transfer geçmişine bir bakalım Başakşehir'in. Transfer geçmişinde bildiğimiz üzere diğer transferlerin hepsini biliyoruz. Burada bakalım. Enes Karakuş isimli bir oyuncu alınmış. Onur Bulut alınmış Braunschweig'ten 1.2 milyon euro verip Tolga Ciğerci transfer edilmiş. Ahmet Engin yine Duisburg'dan transfer edilmiş. Baktığımız zaman Napoleone, Atamah, Mossoro, Kudryashov ve Elia kiralık olarak gönderilmiş. Atamah 3.9 milyon euroya Werder Bremen'e satılmış. Gördüğünüz üzere zaten Türk futbol severlerinin de sıklıkla söyleyeceği bir şeydir bu. Yabancı oyuncu sınırının sınırlandırıldığı dönemde oyuncu satamadığımızı görmemiz lazım. Bundan önceki dönemlerde takımların satmış olduğu oyuncular 3 aşağı 5 yukarı belli. Ozan Kabaklar, Enes Ünallar, Okay Yokuşlular, Cengiz Ünderler, bunlar hepsi içinde diyebiliriz. Gerçekten sıkıntılı bir durum. Galatasaray'la devam edelim. Galatasaray'da sezon boyunca en iyi oynayan isim Emre Taşdemir, en iyi ortalama puanı sahip. 3 maçta oynayabilmiş sadece. Nagatomo en çok maça çıkan isim olmuş Galatasaray'da. 50 maça çıkmış, 1 gol 4 asist yapmış. İkinci Badou Ndiaye 45 maçta 10 gol 6 asist. Üçüncü sırada Mariano var 45 maçta 1 gol 4 asist. Onun dışında Belhanda, Fernando Muslera, Fernando Muslera diye gidiyor. Ahmet Çalık var yine Türk oyuncu oynatma zorunluluğundan. En çok gol atan isim Cagney. Umut Bozok onu takip etmiş. Ndiaye 31 gole imza atmış 3 oyuncu toplamda. Ardından Belhanda, Emre Akbaba, Muğdat Çelik gibi isimler bunu devam ettirmiş. Henry Onyekuru gördüğünüz üzere çok vasatın üstünde bir performans çizememiş. Sadece Galatasaray'la Anderlecht'e mi kiralamışlar Henry Onyekuru'yu? Aa, özür dilerim. Onu fark etmedim. Onun dışında Galatasaray'ın bir fikstürüne bakalım. Galatasaray'ın fikstürüne bakalım. Galatasaray sezona Şampiyonlar Ligi G grubunda başlamış Galatasaray. G grubunda 6 maçta 1 beraberlik 1 galibiyetle 4 puan almış. Basel'in üstünde Avrupa Ligi'ne gitmeyi başarmış Galatasaray. Ardından Galatasaray Avrupa Ligi 1. turunda ikinci ayakta Porto ile eşleşmişler. Porto'ya 4-1'lik skorla elenmiş Galatasaray ve Avrupa'ya havlu atmış. Burada Beşiktaş'ın Olympiakos'u elediği tur az evvelden hatırlayacaksınız. Gerçekten evet, Türk oyuncularla bir yerlere gelinemeyeceğinin en büyük örneğidir bu. Yabancı sınırının olması hem Avrupa'da hem Türkiye'de başarı adına çok önemli bir kıstas diyebilirim. Konyaspor'a da bakalım hızlı bir şekilde. Aa, özür dilerim. Galatasaray'ın transfer geçmişine bakacağız. Galatasaray'ın transfer geçmişine bakmadan atladık orada. Galatasaray'ın transfer geçmişinde kimler var? Galatasaray Umut Bozok'u 4.1 milyon euroya almış. Onun dışında bir transferi yok. Martin Linnes kiralık Rapid Wien'e. Ryan Dog Vitesse'ye kiralık. Eren Derdiyok Saint-Étienne'e satılmış, garip bir karar. Eren Derdiyok yabancı statüsünde oynuyor herhalde ama onun için satmış olabilirler. Marcao'yu Brezilya Ligi'ne kiralık olarak yollamışlar. Konyaspor'la devam edelim. Konyaspor Lig'in 5.si gördüğünüz üzere ve ligi 53 puanla 5. bitirmişler. Baktığımız zaman en çok golü Adis Jahovic, Abdu Traore ve Hurtado'dan gelen goller var. Onların adına en iyi ortalama puana sahip oyuncu Adis Jahovic, ardından Ertuğrul Taşkıran 2 maç oynamış sadece. Ömer Ali Şahiner'den de iyi bir performans almışlar diyebiliriz. Ferhat Öztorun gibi oyuncular da sonradan katkı vermişler takıma. Çok başarılı bir sezon geçiremedi hiçbir takım bu yabancı sınırında gördüğümüz üzere. Türkiye Kupası'nda çeyrek finale kadar gelmişler. Çeyrek finalde Galatasaray onları elemiş. Eleyen takım da zaten kupanın sahibi olmuştu. Benim en çok merak ettiğim nokta Bursaspor noktası açıkçası. Bursaspor bakalım nasıl bir performans sergilemiş. Çünkü Türk oyuncuları fazla olan bir ekip Bursaspor. Bursaspor'da en başarılı oyuncu gördüğünüz üzere Cafra Sako olmuş. 29 maçta 15 gol 4 asist yapan Sako 7.12 ile oynamış. Ekoko, Jires Kembo Ekoko şu an Bursaspor kulübünde aktif olarak oynamayan bir isim. Sıkıntılı bir durum Bursaspor adına. Hiç oynamıyor. 28 maçta forma giymiş. 3'ünde sonradan oyuna girmiş. Yani toplam 31 maç oynamış Kembo Ekoko. 8 gol 4 asistlik performansı var. Ardından Kubilay Kanatsızkuş 6 gol atmış. Asiste Abdullahi Shehu garip bir şekilde 12 asist yapmış. Hiç beklenmeyen bir katkı kendisinden. 3 golü de var. 35 maçta 7-13 ortalamayla oynamış ve takımın en iyilerinden birisi haline gelmiş Abdullahi Shehu. Ardından Yasmin Latolevic'i zaten kiralık gözüküyor. Bursaspor'un bir transfer geçmişine bakalım. Stefan Badji'yi zaten almışlardı. Furkan Günel isminde bir oyuncuyu transfer etmiş Bursaspor. Bu büyük ihtimalle altyapıdan çıktı regen olarak ve oyuncuyu kadrosuna kattı Bursaspor. Onun dışında Furkan Soyalp var. Furkan Soyalp'i Trabzonspor'a satmışlar. Trabzonspor'da Furkan Soyalp 28 maçta 2 gol 2 asistle oynayabilmiş sadece. 1.4 milyon euro gibi iyi bir para kazanmışlar Furkan Soyalp'ten. Latovlevic'i Kulüp Cluj'e kiralamışlar. Pascal Okoli'yi Krupa diye bir takıma satmışlar. Atanasov Vardar'da kiralık. Ozan Işık'ın Büyükçekmece Tepecik Spor'da kiralık. Boban Jovic de Jagiellonia ne kulübü la bu? Polonya kulübüne bir tane kiralamışlar. Satmışlar 51 bin euroya. Onun dışında bakalım Bursaspor adına fikstürde nasıl şeyler yaşanmış. Bursaspor Türkiye Kupası 6. turunda Sivasspor'a elenmiş ve ondan sonra lige fokuslanmış ve Bursaspor gördüğünüz üzere kötü bir fikstür çizerken son 10 maçta almış oldukları 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 maçta aldıkları 8 galibiyet, 1 yenilgi, 1 beraberlik onları üst sıralara çekmiş diyebiliriz. Bursaspor normalde ben arada baktığımda 13. falandı. Son maçlara doğru mükemmel bir performans sergilemiş Bursaspor ve teknik direktörü de değişmiş bu arada. Saffet Susic olmuş. Samet'i kovmuşlar demek ki. Bir teknik direktörlere bakalım mı aynı mı diye. Niye buraya atıyor? Kadroya atıyor direkt. Şenol Güneş, Mehmet Özdilek, Saffet Susic. Fenerbahçe'nin teknik direktörü yok. Fatih Terim, Göztepe'nin teknik direktörü yok. Mustafa Denizli Kasımpaşa'da devam ediyor. Hikmet Karaman devam ediyor. Aykut Kocaman devam ediyor. Okan Buruk devam ediyor. Hakan Keleş mi bilmiyorum, Sivas'ın teknik direktörü şu an bilmiyorum. Marcelo <laughs> nasıl yani? Bielsa'yı getirmişler. Bielsa olmasına rağmen Trabzonspor 15. sırada kendine yer bulmuş. Yeni Malatya'nın Igor Tudor teknik direktörü, Akhisar'da Cihat Arslan, Alanya'da Hamza Hamzaoğlu, Ankaragücü'nün teknik direktörü yok. Rıza Çalımbay Antalya'da Bülent'in yerine, Abdullah Avcı devam etmiş görevine ve Beşiktaş'ta Şenol Güneş var. Son olarak bir de Trabzonspor'a bakmak istiyorum. Trabzonspor'a bakıp videoyu bitirelim. Bir de son istatistiklere bakacağım. Trabzonspor'da en çok maça çıkan isim Onazi olmuş. Onazi 37 maçta 1 gol 7 asist yapmış. Nwakaeme değil mi doğru adamın adı? Aynen. O da 35 maçta 5 gol atmış. En golcü isim Olcay Şahan olmuş. Ekuban ona 6 gol eşlik etmiş. Ardından Tony Nwakaeme 35 maçta 5 gol 4 asist yapmış. Asistte en fazla Onazi var. Onun dışında pek de bir parlak durum söz konusu değil. Transfer geçmişine bir bakalım Trabzonspor'un. Bu Transferleri zaten bildiğimiz transferler. Alper Uludağ almışlar. Fevzi Elmas'ı almışlar. Kaleci transferin çerçevesinde. Furkan Soyalp'i almışlardı. Mervan Çelik'i almışlar. Mervan Çelik FM 2014'ün en efsane oyuncularındandır. Gençler Birliği'ndeydi. Selim Ilgaz'ı almışlar. Vahit Amiri'yi, Luis Ibanez'i, Abdülkadir Parmak'ı satmışlar. Hosseini'yi kiralık olarak vermişler. Rodega'yı satmışlar. Vahit Amiri'yi niye iki kere kiraya vermişler? Geri gelmiş kiradan. Sonra bir daha kiralamışlar garip bir şekilde. İlk defa görüyorum. Onun dışında Trabzonspor'da böyle olmuş. Süper Lig'in istatistiklerine bir bakıp videoyu bitirelim artık yavaştan. 20 dakikaları geçti çünkü. Gol kralı Jafra Sako olmuş 14 golle, ardından Hugo Vieira diye bir oyuncu almış Sivas. O takımına 12 golle destek vermiş. Belki de ligde tutan isim olmuş. Kagawa 12 gol, Jahovic 11 gol, Kelso Borges 11 gol, Elvis Manu yine 11 golle destek olmuş. Gol ligin asist kralı Abdullahi Shehu olurken Emre Akbaba, Deniz Türüç, Ricardo Quaresma da onu izleyen isimler olmuş. En az gol yiyen oyuncu Loris Karius olurken 19 gol yemiş sadece. Muslera var. Onun dışında listede başka oyuncumuz var mı diye bakıyorum. Buradan bakabileceğimiz bir istatistik var mı? Abdullahi Shehu en kritik pas atan oyuncu olmuş ligde. 31 tane kritik pas atmış. Onu asist olmuş. Yaklaşık başarılı oranı %30 civarında. Bayağı başarılı diyebiliriz kendisi için. Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna gelelim artık. Bayağı anlattım çünkü 22 dakika 23 dakika civarında oldu. Bu videonun 5 sene sonraki halini görmek ister misiniz? Bunu isterseniz lütfen yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Yorum kısmına yazın. Bu tarz değişik fikirleriniz varsa onları da yorum kısmına yazın. Onları da değerlendireyim, yapmaya çalışayım. Videoyu bitirmeden evvel her zaman olduğu gibi eğer bu video hoşunuza gittiyse beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.